Gece Kartalları Migros Sen Jermen maçı Gece Kartalları'nın santra atışıyla başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi çıkarken kaptırılan bir top. Gece Kartalları orta sahanın sağ tarafından hemen taç atışını kullandı. Şimdi Gece Kartalları'nda Kerim oyunu sağ tarafa doğru arkadaşına açtı. Hızlı çıkma çabasında Gece Kartalları, orada Kıvanç topu aktardı arka tarafa ama istediği gibi bir orta gelmedi. Aşkın topu Migros Sen Jermen atağa çıkacak ama top kaybı geldi tekrardan Gece Kartalları. Şimdi Gece Kartalları çıkarken top kaybı yaşadı ama orta alanda orada elle oynama var dedi Umut Hoca. Şimdi hızlı kullandı Gece Kartalları takımı tekrardan. Orada uzaklardan kaleye bir şut geldi ama istediği gibi vuramadı. Şimdi Migros Sen Jermen defansta Ozan, top kaybı geldi, uzaklardan bir şut. Savunmaya çarpan top kornere çıktı. Gece Kartalları şu dakikaya kadar üstünlüğünü devam ettiriyor. Ömer şimdi içeriye doğru çevirdi. Savunmada Arda topu uzaklaştırdı. Tekrardan kendi aralarında sağ taraftan taç atışını kullandı Gece Kartalları. Kıvanç topu ayağına aldı. Uzaklardan şutunu attı. Kaleci Aşkın başarılı kalesinde. İki hamlede topu kontrol etti. Şimdi sol tarafına oynadı oyunu. Tekrardan Migros Sen Jermen atağını izleyeceğiz. Kıvanç orada baskıya geldi. O baskıca Kıvanç'a Gece Kartalları kazandı topu. Şimdi dışarıya doğru açtı Kerim. Uzaklardan bir şut. Çok kötü vurdu topa Kerim. Aşkın'la birlikte tekrardan atak tazeleyecek Migros Sen Jermen takımı. Şimdi orada Kerim topu rakibinden söktü, aldı. Orada orta alanda uzaklardan bir şut daha geldi. Az farkla dışarıya çıktı. Barış'ın şutu. Gece Kartalları üst üste ataklar deniyor. Şimdi tekrardan Migros Sen Jermen takımı çıkarken kaptırdı bu topu. Uzaklarda Kıvanç topu çekti. Pasını aktarmak istedi ama savunma orada iyi kapandı. Şimdi topu aldı Migros Sen Jermen takımında, faulü aldı.
Şimdi Gece Kartalları topu kaptı. Ceza sahasına pas. Gol pozisyonu olabilir. Hemen girdi araya savunma. Uzun bir top şimdi. Doğrudan. Bu arada seken top. Direğe de çarptı. Oyunda kaldı. İlginç bir pozisyon izledik. Alper Kula başlattı oyunu. Selahattin verdi pasını sağ tarafa. Gece Kartalları geliyor.
Ceza sahasına doğru bir orta. Doğrudan kaleci Aşkın'a gitti bu. Aşkın uzun gönderdi Yunus'a. Yunus Emre kontrolü iyi. Yunus Emre geri oynadı. Orta sahada bir boşluk var. Arda boş. Şimdi Arda'ya geldi top. Arda Yunus Emre'yi düşündü. Hemen girdi araya savunma. Gece Kartallarına. Şimdi sağ taraftan çıkıyor Gece Kartalları. Mustafa gidemedi. Taçla oyun devam ediyor. Hemen kullanıldı atış. Barış Güler. Barış'ın şutu Aşkın. İki hamlede topun sahibi. Sert bir şut çıktı Barış'ın ayağından. Bu arada top kaybı geldi. Gol pozisyonu olabilir. Arka arka çalımlar. Son müdahale savunmadan. Gidemedi. Ali Rıza. Migros Sen Jermen savunması çıkarken top kaybı yaptı. Taç kullanacak Gece Kartalları. Mustafa. Mustafa. Rakibi var karşısında, birebir oynuyor. Mustafa sıyrıldı ondan fakat top oyun alanında kalmadı. Şimdi ceza sahası dışı sol ayakta bir şut geldi. Top ağlara gitti. Gece Kartalları perdeyi Kıvanç'la açtı. Skor bir sıfır. Migros Sen Jermen bir sıfır geriye düştü, geriye düştü. Çok şık bir çalım geldi. Arda'dan. Arda. Arda. Top kaybı geldi. Kontra atak şansı şimdi Gece Kartalları adına. Sağ tarafta boşluk var. Ceza sahası dışından bir şut, kaleci Aşkın. Ayağıyla çıkarmayı başardı bu topu. Atak tazeleyecek Gece Kartalları. Kıvanç. Kıvanç açtı oyunu. Sol çizgiye orta orta şut karışımı vuruş. Aşkın'da kaldı bu top. Kerim denemişti şansını. Gene baskılı topu kazandı. Gece Kartalları şut geldi. Üstten az farklı dışarıya. Golün sahibi Kıvanç Cilas. İyi şut çıkardı. Top dışarı gitti. Şimdi Migros Sen Jermen hata izliyoruz. Topukla paslı yere Yunus Emre. Tekrar düşündü Arda'yı. Top ona gelmedi. Taç atışı hemen kullanıldı. Yunus Emre çok iyi bir vücut çalımı. Sağ taraftan geliyor Migros Sen Jermen. Şut geldi. Etkisiz bir şut. Top dışarı çıktı. Hemen başlattı oyunu. Gece Kartalları file bekçisi Alper Kula. Barış. Barış. Barış'ın pası. Rakipte kaldı top derken gene top kaybı oldu. Şimdi Ömer. Ömer Zorlu sağ çizgide topu aldı Ömer. Yaptı ortasını. Kafa vuruş savunmadan. Taça çıktı bu top. Sol çizgiden taç atış kullanıyor Gece Kartalları. Ali Rıza var, pas bekliyor. Ceza sahası içine doğru bir top. Savunma kesti Migros Sen Germain'de uzaklaştırıldı. Yunus Emre şimdi kontrol etti. Yunus Emre topla çıkıyor. üçe üç pozisyon. Yunus Emre çekti. Attı çalımını, solda boşluk var. Top ayağından biraz açtı. Savunma araya girdi.
İyi kontrol gelmedi Gece Kartallarında Kıvanç'tan. Migros Saint Germain taç atışını hemen kullandı. Ömer baskıya gitti. Top Aşkın'da. Aşkın Selimcan. Samet Çetinkaya verdi pasını o bölgede Kadir'e. Kadir topla çıkıyor. Kadir. Kadir indi çizgiye kadar. Kadir bir çalım daha attı. Top kaybı yaptı Kadir. Şimdi Barış sağ çizgiye topu aldı. Yanında sadece Ömer var. ikiye iki pozisyon. Ömer zorla aldı. Ömer. Ömer vurdu. Top çerçeveyi bulmadı. Aşkın. Aşkın'ın pası kısa düştü. Barış girmek istedi araya. Dokundu da fakat topu kontrol edemedi. Şimdi uzun bir top. Doğrudan kaleciye kadar geldi Alper'e. Alper bıraktı topu. Out atışıyla oyunu yeniden hareketlen, hareketlendirecek Alper. Hemen oynadı öndeki Kıvanç'la. Golün tek sahibi maçtaki Kıvanç. bir sıfır skor. Tek gol var. O gol de Kıvanç'tan geldi. Ömer Kıvanç'ı düşündü. Boşta kalan top kimde kalacak? Şimdi iyi pas Arda. Arda kurtaramadı topu rakibinden. Şimdi Kıvanç. Kıvanç biraz bekledi. Rakibi tam, tam topu kazanacakken araya girdi. Kıvanç. Verdi pasını Ali Rıza'ya. Ali Rıza attı çalımını Ali Rıza. Ali Rıza vurdu. Sekli savunmadan atak devam ediyor. Kıvanç verdi pasını ceza sahasında gol pozisyonu. İyi kullanamadı Barış. Bu pozisyonu iyi kullanamadı. Top dışarıya çıktı. Bu arada Barış baskılı topu kazandı. Top oyunda. Barış yerden kesti. Savunma girdi araya. Migros Saint Germain'de. Şimdi Samet'te kaldı. Samet kurtardı topu rakibinden. Hemen araya girdi savunma. Top kaybı geldi. Arda'da kaldı gene. Arda. Arda bu şey bu kez de geldi. Ali Rıza kazandı. Ali Rıza ceza sahasına doğru iyi pas. Barış kontrol etti. Barış. Ali Rıza tekte oynadı. Ceza sahası gol pozisyonu olabilir. Top savunmadan döndü. Gole çok yaklaştı. Gece Kartalları Ömer'le. Bu arada Ömer'in yaptığı hareket karar faul. Serbest vuruşlu oyun hemen başladı. Şeref Çiçek. Savunmanın sağında oynuyor bugün Şeref. İlk karşılaşmaları onu sağ bekte izliyoruz. Şeref yerden oynadı. Arda. Bir duvar pas denemesi. Anlaşamadı orada ikili. Top şimdi gene Arda'da. Arda. Aldı rakibini karşısına Arda. Çok iyi sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını. Araya girdi. Gece Kartalları savunmasında Ali Rıza köşe vuruş kazandı. Migros Saint Germain. Şimdi köşe vuruşu kullanılıyor. Top başında Arda var. Beraberlik golü arıyor Migros Saint Germain. Çok kötü kullanıldı bu atış. Rakip için kontratak şansı doğdu. Şimdi bu Kıvanç topla çıkıyor. Kıvanç. Kıvanç sürdü. Kıvanç ara pası dokunamadı Barış.
Şimdi uzun bir top. Oradan dışarıya Arda için çok yüksek bir top. Şimdi Kıvanç. Kıvanç topla çıkıyor. Kıvanç pası Barış tekte oynadı. Ali Rıza girdi ceza sahasına. Ali Rıza sol ayakta vuruş Ali Rıza'nın. İsabet yok. Migros Saint Germain atağa çıkma eğiliminde. Duvar pası başarılı, top oyunda kalır mı? Kaldı da. Son müdahale Kıvanç'tan, taç kullanıyor. Yunus Emre Cengiz. Yanına yaklaşan şu anda hiçbir arkadaşı yok. Şimdi geldi oraya Ersen. Orta doğu, kaleye doğru dışarı çıktı. Gece Kartalları çıkıyor şimdi kendi yarı sahasından. Kerim verdi pasını Kıvanç. Kıvanç'tan tekrar aldı Kerim. Kerim topun dibine çok iyi girdi. Son müdahale Samet'ten, köşe vuruşu Gece Kartalları'nın. Şimdi atış kullanılıyor. Ceza sahası çok kalabalık. Orta geldi. Kafası olmadan arkaya açıldı Kerim. Kerim. Kerim onun topuna müdahale, taç. Şimdi atış kullanıldı yerden iyi yere. Kıvanç tekte oynadı. Gelişine vuruş sekti, savunmadan dışarı çıktı. İkinci gol yaklaştı Barış'la. Gece Kartalları savunmayı aşamadılar. Köşe vuruşu gene kullanıldı. Son çizgide çevrilen top ve top ağlara gitti. Top çıktı mı çıkmadı mı diye bakarken iyi bir dokunuş geldi. Top ağlara gitti. Skor iki sıfır oldu. Barış. Barış'ın pası ceza sahasında gene gol pozisyonu var. Kerim! Top direkten döndü. İkinci pozisyon, top ağlara gitti. Arka arkaya goller geliyor. Gece Kartallarında. Skor şimdi üç sıfır oldu. Ömer Zorlu'nun kaydettiği golle üç sıfıra getirdi skoru Gece Kartalları ilk yarıda. Kendi oyunlarını şu ana kadar rakibe çok iyi kabul ettirdiler. Bir kez daha geliyor Gece Kartalları, uzaklardan bir şut. Farklı şekilde out. Şimdi savunmadan çıkma eyleminde Migros Saint Germain. Oyun durdu. Ali Rıza yerden oynadı. Kıvanç aldı. Kıvanç uzaklardan vurur mu? Savunma arkasına çok iyi pas. Dördüncü gol şansı Aşkın. Kıvanç'ın mükemmel asistine, daha doğrusu asist olmasına pozisyon izin vermedi. Kalede Aşkın. Tekrar geliyor Gece Kartalları. Sağda boşluk var. Kıvanç top onda. Kıvanç vurdu yerden Aşkın. Üzerine gelen topta hata yapmadı. Hemen uzun bir top gönderdi Yunus Emre'ye doğru.
Top Arda'da kalır mı? Gelmedi ona. Şimdi Barış'ta. Barış. Barış'ın pası. Kıvanç. Kıvanç sırlamadı rakibinden. Kontratak şansı olabilir. Sol taraftan çıkıyor Samet'le Migros Saint Germain. Samet onun pası geçmedi Arda'ya. Bu kez Gece Kartalları etkili geliyor. Kıvanç. Solda boşluk var. Oraya doğru çok iyi bir pas. Kerim. Kerim şık sığdı rakibinden. Onun şutu üstten dışarıya. Şimdi Migros Saint Germain etkili geliyor. Sol çapraz şut direkten dışarı çıktı. Etkili geldi Yunus Emre ile Migros Saint Germain. Kaleciye çarpıp direğe çarptı top. Oyun alanı dışına çıktı köşe vuruşuyla. Rakip kalede gol arayacak Migros Saint Germain bu dakikada. Şeref de yaklaştı yerden orta. Savunma dikkatli Gece Kartallarında. Barış tekte oynadı. Ali Rıza.
Yap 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 yap.
Ali Rıza. Sol çizgiden topla çıkıyor Ali Rıza. Topuna müdahale geldi Arda'dan. Taç kullanıyor Ali Rıza. Hemen oynadı Barış'a. Barış. Barış. Top onda. Barış açtı oyunu. Sağ tarafı iyi pas. Ceza sahası. Gol pozisyonu derken orada elle oynama Ömer'den. Şimdi sağ tarafa doğru bir pas. O bölgede hiçbir Migros Saint Germain'in oyuncu yok. Gece Kartalları geliyor. Rakip yarı sahaya geçtiler. Ali Rıza. Ali Rıza sağ tarafta boşluk, oraya doğru pas. Ömer yerden kesti. Şeref iyi kesti bu topu. Atak devam ediyor. Bir kez daha dolduruldu içeriye. Şimdi kontratak şansı Migros Saint Germain adına. Ortaya iyi pas. Yunus Emre. Yunus Emre pası savunma. Atak devam ediyor. Ceza sahası gol pozisyonu. Bu atak döndü. Bir şut daha dışarıya. Yunus Emre ile maçın en net pozisyonunu yakaladı kendi takımı adına. Migros Saint Germain top dışarıya çıktı. Kıvanç. Kıvanç. Kerim'i düşündü. Topuna geçmemiştik fakat gene takım arkadaşına kaldı. Barış. Barış sert şut Barış'tan dışarıya. Şeref. Uzun bir top. Sekti o bölgede. Gidemedi Ozan. Ozan yatarak müdahale başarılı. Out, oyun devam edecek. Oyun tekrardan hareketlendi. Bir sakatlık vardı Migros Saint Germain'de. Şimdi Gece Kartalları sağ taraftan geliyor. Ters tarafa doğru iyi top. Kerim. Şeref girdi araya. Kıvanç. Kerim. Kerim sol tarafa doğru pas tekrardan Kıvanç'a. Kıvanç. Şeref girdi araya. Top oyunu tuttu. Şeref sığma çabasına rakibinden. Son müdahale Şeref'ten. Köşe vuruşlu oyun devam edecek.
Şimdi orta geldi yerden bir dokunuş. Top kaleyi bulmadı Davut. Kerim. Kerim topla çıktı, kaleye baktı. Yerden vurdu. Savunmadan seken top. Samet'te kaldı. Baskı var Barış'tan. Samet. Samet sıyrıldı fakat top oyun alanı tutmayı başaramadı. Şimdi atış kullanıldı. Savunma arkasına pas. Gol pozisyonu. Son anda gene Şeref. İyi müdahaleyle topu kesti. Baskı var. Boşta kalan top Arda dokundu. Ceza sahası dışı bir şut dışarıya. Aşkın yerden gönderdi. Kerim'de kaldı bu top gene. Kerim sıyrıldı rakibinden. Baktı kaleye, vurmadı. Yerden pasını verdi. Şut ve top ağlarda gol. Barış'ın kaydettiği gol. Fark açılmaya devam ediyor ilk yarıda. Şeref. Pasında hata var. Kerim. Kerim araya girdi. Kerim. Kerim bekledi. Şimdi verdi pasını. Barış bıraktı. Kerim vurdu. Aşkın. Üzerine gelen topu çıkarmayı başardı Aşkın. İyi bir degaj gönderdi Arda'ya doğru. Arda kontrol etti. Arda kesti yerden. Savunma dikkatli. Ve bu arada ilk yarı sona erdi. Şimdi ikinci yarı başladı mücadelede. İyi pas Ömer. Ceza sahası girer girmez pasını verdi sol tarafa. Etkili pozisyon ve top ağlarda beşinci gol. Can oyuna girdi, golünü kaydetti. Barış havalandırdı topu. Orta pozisyonu yerden pas. Barış tekte oynadı. Can. Can vurdu, dışarı attı. Şimdi Can. Can verdi pasını sol tarafa. Şut geldi. Seken top. Elle oynama. Serbest vuruş. Şimdi serbest vuruş kullanacak Gece Kartalları. İşaret geldi. Şut, harika bir gol. Enfes bir gol. Tam çatala gitti. Çok şık bir gol izledik. Gece Kartalları farkı açmaya devam ediyor Ömer'in kaydettiği golle. Şimdi etkili geliyor gene Gece Kartalları. Pas geldi. Şut, Aşkın çıkardı. İki hamlede topun sahibi Aşkın. Uzun bir top Aşkın'dan. Yunus sektirdi. Top kaleciye kadar geldi. Sağ taraftan geliyor Gece Kartalları, orta geldi. Kontrolü iyi. Barış şut pozisyonu var. Şut geldi Barış'tan üstten dışarıya. Solda boşluk var. Oraya doğru pas. Şut pozisyonu. Şut! Bir gol daha. Gece Kartalları'nda goller arka arkaya gelmeye devam ediyor.
Şimdi Ömer. Ömer savunma arkasında Can. Kontrolü iyi, bıraktı pasını. Gene gol pozisyonu, Ömer vurur mu? Verdi. Can kaçırdı bu golü. Çok müsait bir pozisyonda. Gol gelmedi. Şimdi sağ taraftan geliyor Yunus Emre ile Migros Saint Germain. Yunus top oyunda kalmadı. Out. Şimdi ceza sahası etkili geldi. Can çevirdi içeriye. Top ağlara gitti. Bir gol daha geldi gece kartallarında. Ömer. Golü kaydeden isim. Uzaklardan sol çaprazdan dışarıya çıktı. Migros Saint Germain'in atağını izlemiştik. Şimdi sağ çapraz. Dışarı çevir, dışarı doğru çevrilen top şut. Aşkın dokundu fakat müdahalesi yeterli değil. Ceza sahasına girer girmez sağ çaprazdan şut Ömer'den dışarıya. Bir kişi eksik mücadele ediyor Migros Saint Germain. Bu da onları epey bir kötü etkiledi. Kalelerinde arka arkaya goller görüyorlar. Yunus. Uzun bir top Arda'ya doğru. Savunma kesti Ali Rıza'yla. Ali Rıza. Ali Rıza uzaklardan yerden vurdu Aşkın. Kontrol etmeyi başardı. Şimdi Migros Saint Germain geliyor. Bir çalım. Barış girdi araya. Barış topla çıktı. Barış. Şut gelir mi? Ceza sahasında pas. Gol pozisyonu. Aşkın. Topu çıkardı. Dönen top çizgi. Ağzında müdahale Şeref'ten. Yunus. Yunus Emre. Şimdi soldan çıkıyor. Migros Saint Germain Kadir'le. Kadir. Kadir çekti topu. Uzaklardan bir şut gelebilir. Bir çalım denemesi. Top Arda'da. Arda. Arda. Verdi pasını. Gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Migros Saint Germain'in ilk golü Yunus Emre ile geldi. Şimdi ortaya pas Can'a. Can döndü. Can savunma arkasına pas. Gol pozisyonu Aşkın. Yine çıkardı bu topu. Atak devam ediyor. Bir plase Aşkın. Bunu da çıkardı. Şimdi uzun bir top. Kontrol gelmedi. Son müdahale var. Korner. Sağ taraftan geliyor, gelişiyor Migros Saint Germain atağı. Pas geldi. Yunus Emre. Yunus Emre gidemedi. Karar faul. Şimdi Can. Can çevirdi. Şeref'ten seken top. Köşe vuruşlu oyun devam edecek. Şimdi orta geldi. Uzun bir toptu. Oyunda kaldı. Ali Rıza. Ali Rıza uzun bir top. Şeref kafayla kesti. Bir kez daha doldurdu. Gene Şeref başarılı kademede. Şimdi orta gelişine vuruş dışarıya.
Şimdi orta alandan geliyor Gece Kartalları. Şut pozisyonu da bir uzaktan. Orta geldi. Pasta isabet yok. Out. Sağ taraftan gelişiyor atak. Ceza sahasına doğru pas. Şut geldi yandan dışarıya. Arda. Arda verdi pasını. Gelişine bir şut sol ayakla. Dışarı çıktı bu top. Out atışıyla oyun devam edecek. Hemen başladı oyun. Çok rahat geldi Gece Kartalları oraya. Bir çalım. Şut geldi. Aşkın çıkardı. Şimdi sol çaprazdan içeri doğru pas. Ceza sahası gol pozisyonu. Top ağlara gitti. Ömer kaydetti gene bu golü. Şimdi Samet. Samet Çetinkaya. Uzun bir top iyi yere. Arda. Arda kontrol etti. Arda verdi pasını, isabet yok. Dışarı çıktı bu top. Ali Rıza ceza sahasına girdi Ali Rıza. Ali Rıza attı golü Ali Rıza. Sağ çizgiden içeriye girdi. Onun için bu gol, bu gol çok kolay oldu.